Güç potansiyeline sahiptir. Bu potansiyel bütün unsurlarıyla harekete ve hayata geçirilecektir. Türkiye dünya siyasetinde ve uluslararası ilişkilerde güçlü, itibarlı, sözü dinlenen, dostluğu aranan ve dostluğuna güvenilir bir ülke olacaktır. Milliyetçi Hareket'in lider ülke Türkiye ülküsünün en önemli unsurlarından birisi, Türkiye'nin etkili ve sonuç alıcı bir dış politika izleyebilmesinin şartlarını hazırlamaktır. Çok yönlü, hassas dengeleri gözeten, etkili bir dış politika anlayışı, Türkiye'yi dünya milletler topluluğu içinde itibarlı ve güçlü bir konuma taşıyacaktır. Uluslararası ilişkilere yön veren yeni dinamikler ışığında bu nitelikleri taşıyan bir dış politika izlenebilmesi için yeni ve gerçekçi bir stratejik bakış açısı geliştirilmesi kaçınılmazdır. Dış politikamızın temel hedefi Türkiye'nin milli güvenliğinin ve çıkarlarının korunması ve geliştirilmesi olacaktır. Milli dış politika Türkiye'nin milli çıkarlarına ve stratejik hedeflerine göre belirlenecektir. Barış, dostluk ve işbirliğini hedef alan dış politikamızın amacı, Türkiye'nin çevresinde istikrar ve güvenlik kuşağı yaratmak ve Türkiye'nin hak ve hukukunu koruyarak başta komşularımız olmak üzere bütün ülkelerle karşılıklı yarara dayalı ilişkiler geliştirmek olacaktır. Komşularımızla mevcut sorunların Türkiye'nin hak ve çıkarları korunarak uluslararası hukuka uygun olarak adil ve kalıcı çözümlere kavuşturulması için iyi niyetle çaba gösterilecektir. Yurt dışındaki vatandaşlarımızın hak ve hukuku korunacak, sorun ve sıkıntıları öncelikli dış politika hedeflerimizden birisi olacaktır. Türkiye dışındaki soydaş ve akraba topluluklarıyla uluslararası hukuk ve devletler arası ilişkilere yön veren esaslar çerçevesinde yakından ilgilenecektir. Milliyetçi Hareket dış politikada köklü bir devlet ciddiyeti, üslubu ve anlayışıyla hareket edilmesini sağlayacaktır. Türk dünyası dış politikamızın öncelikli ve ayrıcalıklı ilgi alanı olacaktır. Kıbrıs, Kafkasya ve Orta Asya Türk Cumhuriyetleri ile Balkan ülkeleri ile ilişkilerin her alanda geliştirilmesi ve derinleştirilmesi temel hedeflerimizin başında yer alacaktır.
Kıbrıs Türkiye'nin en önemli milli davasıdır. Kıbrıs Rum tarafının Avrupa Birliği üyeliği sonrası yaşanan gelişmeler ışığında Kıbrıs politikasının kapsamlı bir şekilde gözden geçirilmesi ve yeni şartların gerekli kıldığı yeni esaslara bağlanması kaçınılmaz hale gelmiştir. Bu çerçevede Kıbrıs sorununun çözüm zemininin Avrupa Birliği'ne kaymasının ve Birleşmiş Milletler'in iyi niyet misyonunun aşınmaya uğramasının önlenmesi için açık ve kararlı bir tavır sergilenecektir. Gelinen bugünkü noktada Kıbrıs'ta bulunacak çözümün iki bölgeli, iki milletli ve iki devletli bir ortaklık yapılanmasına dayanmasının tek gerçekçi model olacağı açıklıkla ortaya konulacaktır. Kıbrıs Türklerinin içine hapsolduğu karamsarlık ve çaresizliğin tedricen giderilmesi için yeni bir yaklaşım geliştirilecektir. Bu amaçla Türkiye'nin mali destek imkanlarının azamiye çıkarılması, yeni bir ekonomik dönüşüm ve gelişme planı hazırlanması ve bu planın milli bir heyecanla uygulanması için somut adımlar atılacaktır. Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki ekonomik işbirliği ve ticaretin önündeki bütün engellerin kaldırılması ve savunma ve işbirliği anlaşmasının imzalanması için çalışmalara süratle başlanılacaktır. Kafkasya ve Orta Asya'da dil, kültür, etnik köken ve tarih birliğimiz bulunan ülkelerle ilişkilerimiz son dönemde ihmal edilmiş, arka plana itilmiştir. Bu amaçla bölge ilkelerine yönelik dış politikamıza stratejik vizyon kazandırılması ve uygulama esaslarının bu temelde yeniden belirlenmesi büyük önem taşımaktadır. Kafkasya ve Orta Asya Türk dünyası ile ilişkilerimizin her alanda geliştirilmesi ve güçlendirilmesi için yeni ve kapsamlı bir siyasi, ekonomik program hazırlanacaktır. Bu programın ilgili ülkelerle yakın istişare yapılarak <coughs> ortak eylem planına dönüştürülmesi için somut girişimlerde bulunacaktır. Bu çerçevede global planda son dönemde özel bir önem kazanan enerji ve ileri teknoloji alanlarında işbirliğini geliştirmek amacıyla Türk Dünyası Enerji Konseyi ve Türk Dünyası Bilim ve Teknoloji İşbirliği ve Veri Tabanı Kurumu kurulması için yeni bir proje hayata geçirilecektir. Bu alanlarda yürütülecek Türk Dünyası Avrasya İşbirliği politikalarının ve projelerinin koordinasyonu için Türk Dünyası Bakanlığı kurulması dahil olmak üzere yeni kurumsal yapılanma ihtiyacı bütün yönleriyle değerlendirilecektir.
Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin yakın geçmişi, santajlar, ön şartlar, dayatmalar, haksız talep ve baskılarla dolu bir hayal kırıklığı hikayesidir. Avrupa Birliği, Türkiye'yi adeta özürlü bir ülke olarak görmektedir. Bu süreçte Türkiye sürekli dışlanmıştır. Avrupa Birliği'nin Türkiye'yi eşit haklara sahip bir ülke olarak içine kabul etmek istemediği artık anlaşılmıştır. Bugün geldiğimiz noktada Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri baskı, dayatma ve santaj üçgeninde ön şart ve ipoteklere bağlı bir açmaz ilişkisi, vesayet ilişkisi niteliği kazanmıştır. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin içine hapsedildiği bu sakat denklem değişmediği takdirde sürecin ilerletilmesi mümkün olamayacağı gibi bu hastalıklı yapı kangren haline gelecek ve ilişkilerde derin bir kriz ve kopma kaçınılmaz olacaktır. Temel sorun Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye dayatmak istediği bu denklemdir. Bu bakımdan Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin niteliği, zemini ve çerçevesinin açıklığa ve yeni bir tanıma kavuşturulması elzemdir. Bu konular Avrupa Birliği ile açık, dürüst ve samimi biçimde ele alınacaktır. Avrupa Birliği ile ilişkiler Türkiye için bir kimlik ve kader sorunu olarak görülemeyecektir. Bu bakımdan Türkiye ne pahasına olursa olsun Avrupa Birliği'nin yörüngesinde sürüklenmeye mecbur, mahkum ve muhtaç değildir. Bugünkü şartlarda her iki tarafın da bu konuda sağlıklı, gerçekçi ve iyi niyetli bir değerlendirme yapması için stratejik düşünme dönemine ihtiyaç bulunmaktadır. Avrupa Birliği ilk önce ciddi ve samimi bir değerlendirme yaparak Türkiye'nin milli birliği ve bütünlüğü, terör ve bölücülük, Kıbrıs, Yunanistan ve Ermenistan konularında Türkiye'den taleplerine ilişkin tutumunu gözden geçirerek açıklığa kavuşturmalıdır. Irak'taki gelişmeler Türkiye'nin karşısına çok boyutlu bir güvenlik tehdidi çıkarmıştır. Bu durum Türkiye'nin askeri güçle desteklenen etkili bir siyasi caydırıcılık stratejisi uygulamasını gerekli hale getirmiştir. Bu çerçevede terör kartını Türkiye'ye karşı bir tehdit silahı olarak kullanan ve milli birliğimize hedef alan tahriklerde bulunan Kuzey Irak'taki grupların kesin bir dille uyarılması elzemdir. Türkiye bu konularda izleyeceği caydırıcılık siyasetini etkili kılacak yaptırım gücü olan imkanları azami ölçüde kullanacaktır. Türkiye, Kuzey Irak'tan kaynaklanan